Ödevin savaş haline dönüşüp dönüşmemesi çok önemli. Eğer ona dönüşüyorsa yapacaksın, yapmayacaksın. Bir çocuğa ödevini yap, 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 yap dediğinde yapması ihtimali çok düşük. Çünkü bir şeyleri ne kadar üzerine hani yap diye savaşa döndüğünde çocuk yapmayacak. Onun yerine çok daha küçüklükten, çok daha birinci sınıfa başladığında ödevlerini yap, ben kontrol edeceğim ya da yanındayım, yapamadığında bana sor. Bunu çocuğa öğrettiğinizde çocuk nerede zorlandığını bir kere farkına varıyor. Bunu yaptım, bu kadarını yapamadım ve burada bir şeye ihtiyacım var. Ama anne baba ilk baştan onun yerine yaptığında ya da onunla yaptığında sürekli olarak neyi yapabildim, neyi yapamadım, neyde desteğe ihtiyacım var çocuk kavrayamıyor. Kavrayamadığında da hep birisine bir sorumluluğunu yerine getirmek için hep bir yetişkinden yardım alma alışkanlığı kazanıyor. Bunun bir ucu daha var. Anne babaların hiç dahil olmadığı ödevler. Bu sefer de çocuk çok yardımsız ve desteksiz kalabiliyor. Evet yapıyor olabilir ama destek ve yardım almamış olma hissiyatı hiçbir çocuğa iyi gelen bir şey değil. Çok daha ortası. Sen başla, işte gerekli olan kitaplarını çıkar, masaya koy. Ben işte mutfaktayım, bulaşıkları yıkıyorum, yemek yapıyorum. Yapamadığında bana seslen. Sadece bu kadar bir çocuğun hem kendi başına yapabilme hissiyatını geliştirir hem de gerekli olduğunda bir destek var ve ben ona başvurabilir mi anlamasına yardımcı olur.